Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Nadide Hanım'a çok selam söyleyin.
Söylerim, söylerim.
Düğünü unutmayın.
Nasıl unuturum? Alarm meselesini ihmal etmeyin. Bir an önce yaptırın.
Merak etmeyin, bugün gelip takarlar zaten.
Hadi kalın sağlıcakla.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Gani, gelsene biraz. Seninle konuşacaklarım var.
Tabii Burhan amca.
Yürüyelim biraz şöyle.
Ben geliyorum.
Hadi oğlum.
Hadi. Üzme kendini bu kadar. Giden bilgisayar olsun.
Ben ona üzülmüyorum ki Onur. Bütün yaptıklarım gitti. Nasıl yetiştireceğim ben şimdi projeyi?
Evde bir kopyası vardı hani, çalışıyordun.
Son halinin yedeğini almamıştım. Tam da düğünümüzden önce başıma gelene bak.
Sen her şeyi halledersin çalışkan sevgilim benim.
Kolay sanıyorsun değil mi?
Tamam. Ben de yardım ederim o zaman.
Evladım eve dön. Bak kızlar seni soruyorlar, yapma böyle.
Dönemem Burhan amca.
Gani oğlum, sen bizim evin insanısın. Ailenin bir parçasısın. Böyle olmaz.
Yok Burhan amca. Ahu haklı aslında. Benim o evde kalmam doğru değil.
Ne demek haklı? Ahu da kim oluyormuş? Dağdan gelip bağdakini kovmak var mı?
Sizin bana yaptığınızı babası oğluna yapmazdı Burhan amca. Sağ olun. Ama o eve dönemem artık, ne olur anlayın beni. Benim de bir gururum var.
Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Ama bir sakıncası yoksa ablamın yanında kalacağım. Benim yerim ablamın yanı. Madem artık o da burada.
Tamam, bak bu olur. Ablan da yalnız kalmamış olur böylece. Ama benim gönlümden geçen yine de eve dönmen.
Sağ ol Burhan amca. Gerçekten.
Gani, bir sıkıntın, bir ihtiyacın olursa ben hala Burhan amcanım. Unutma, tamam mı?
Şimdi tek isteğim üniversite sınavını kazanıp size layık olmak. Gerçekten başka bir sıkıntım yok.
Aferin Gani, aferin. Allah yardımcın olsun.